Arkadaşlar, bu dersimizde ADO programlamayı göreceğiz. ADO nedir? ADO'nun tam açılımı ActiveX Data Object. Yani bu ADO Microsoft'un veri tabanı uygulama için geliştirdiği bir bileşendir. Access, Oracle, MySQL vesaire gibi veri tabanlarına bağlanmak için kullandığımız bir ara geçiş programlama dilidir. Biz burada ADO ile C'deki veri tabanı .mdb isimli dosyamıza erişmek için kullanacağız. Şimdi hemen örnek bir form oluşturuyorum. Şu kısma bağlan diyorum. Ve şuradaki label'a bağlantı kuruldu diyecek eğer bağlanırsa. Bağlan kısmını çift tıklıyorum. Ve ADO'mu oluşturmaya başlayacağım. Set diyorum. Set yani oluştur anlamına geliyor. Ne oluştur? Bağlantı eşittir create object dedim. Yani bir bağlantı oluştur diyorum. Bağlantımızın adı ne? Ado nokta connection. Bir ADO bağlantısı. Bununla ben bilgisayara, yani Excel makro sistemine dedim ki benim bağlantı diye bir nesnem olsun dedim bu create object komutuyla ve onun özelliğinde bakın bu iç kısımda ado.connection olarak belirledim. Bunu belirledikten sonra arkadaşlar hemen bir çalıştıralım bakalım hata var mı? Gördüğünüz gibi bir hatayla karşılaşmadık. Demek ki şu anda doğru yolda gidiyoruz. Bağlantı için bir provider oluşturmamız gerekiyor. Yani bir araç oluşturmamız gerekiyor. Hemen onu da yapalım. Bağlantı nokta provider eşittir diyorum. Microsoft nokta jet nokta OLEDB nokta 4.0 diyorum. Bu da arkadaşlar Microsoft'un bir bağlantı aracıdır. Şöyle bir tablo içeri atalım. Bu her bilgisayar sisteminde yüklü olan, yani her XP olsun, 98 olsun ya da Vista olsun, herhangi bir Windows işletim sistemi içerisinde zaten kendisi otomatik olarak kuruyor ve datalara hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlıyor. Bunu da create ettikten sonra arkadaşlar artık aracımız hazır. Bağlantı nokta open diyorum. Tırnak içerisinde neredeydi? C'nin altında veri tabanı nokta mdb.
Hemen label 1 nokta caption eşittir diyorum. Bağlantı kuruldu. Çalıştıralım bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bağlantımı başarıyla kurdum. Şimdi bu kısımda neyi anlıyoruz arkadaşlar? Bizim bir makro ile Excel'den herhangi bir veri tabanına bağlanmamız için mutlaka bir ado nesnesi tanımlamamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi ben burada set diyerek, set bağlantı diyerek bir tane objeyi create ettim ve iç özelliğini de ado.connection yaptım. Bağlantının provider'ına yani aracına ADO'yu hangi araçla kullanacağımız kısmında ise Microsoft Jet.OLEDB.40 kullandım arkadaşlar. Daha sonra bu iki declaration bittikten sonra bağlantı.open yaptım. Görmüş olduğunuz gibi başarıyla veri tabanına bağlanmış oldum.